Herkese yeniden selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Damla. Bugün günlerden salı günü, ayın kaçı olduğundan emin değilim. Sanıyorum yirmi yedi Mayıs bugün. Ee, ben şimdi derse gidiyorum, hazırlandım. O da arkadaşlarım uyuyor. O yüzden sessiz konuşuyorum. Şimdi size ne giydiğimi göstereyim bugün için. E, bugün önce Almanca'ya gideceğim. Sonra edebiyata gideceğiz. E, bugün simsiyah giyindim çünkü bugün en sevdiğim edebiyat hocamla son dersimiz bu hafta son. O yüzden böyle mutsuzluğumu <laughs> göstermek istedim. O zaman önce Almanca dersine gidelim. Arkadaşlar selam, biz şimdi Almancadan çıktık. Zeynep'le yemekhaneye gidiyoruz. Bugün barbunya pirinç pilavı ve ayran varmış. Bakalım gidince göstereceğim. Bir de sabah kahve yapmıştım. Sütlü filtre. Sütüm bozulmuş galiba. Çok kötüydü tadı. Onu dökmek zorunda kaldım. Arkadaşlar şimdi aldık. Yemek güzel duruyor. Bu benim en sevdiğim üçlü combo. Pilav, sulu yemek ve ayran. Bir de tulumba tatlısı varmış da ben çok yemiyorum. Öyle şimdi afiyet. Herkese selam. Bugün günlerden yirmi sekiz Mayıs Çarşamba. E ben sabah hiçbir şey çekmedim çünkü bakın biz neredeyiz Neva'yla. Neva'yla bugün Aspava'ya geldik. Beraber buluşacaktık. Dedik ki nereye gitsek nereye gitsek. Aspava'ya geldik. İkimizin de kan şekeri düşmek üzereydi. İlk geldiğimizde hemen ikramlara başladık. Şimdi yemeğimiz geldi. Ee, bununla yedikten sonra tatlı yemeğe gideceğiz. Orada da çekerim. Nevoş da böyle sallanıyor. <laughs> Mutluluk dansı yapıyor. Şimdi biz yiyoruz. Afiyet olsun. Arkadaşlar biz şimdi kalktık. Biz burada Emek'te Gülçimen Aspava'ya gittik. Şimdi hemen orada da ben benim geçen sene keşfettiğim çok tatlış bir kahveci vardı ve Neva'yı oraya getirdim. Şimdi Türkiye kahvelerimizi içeceğiz. Buranın adı da Coffee Project. Öyle Türk kahvesi çok güzel. Gelirseniz gidin. Neviçka'da <laughs> Türk kahvemiz ötmeye başladı.
Aa, Türk kahvemiz olmuş. Hadi gidelim.
<laughs> Geleyim mi?
Gel.
Tamam, biz gidiyoruz almaya. Şimdi kahveleri de aldık. Ee, bizim için gıybet vaktidir. <laughs> <laughs> Bugün günlerden otuz bir Mayıs Cumartesi. Ee, biz bugün Neva ile beraber Tekirdağ'a dönüyoruz. Şuramı ne olmuş? Sivilce çıkıyor herhalde. Ee, bugün ne yapacağız? Bugün e, bu videoda valiz hazırlayacağız beraber. Çünkü ben bu dönem hiç eşya geri götürmedim. Hiçbir kışlık geri götürmedim. Hepsi burada. Ee, nasıl döneceğim <laughs> hiçbir fikrim daha yok. O yüzden e, bu gidişimde bir valiz götüreceğim. Çünkü geri geleceğiz. Ee, bizim finaller bayramdan sonraya kaldı. Ee, buraya geri gelirken bayramdan sonra da annemlerle geleceğim ve onlara bayağı bir eşya vermeyi <laughs> planlıyorum buradan onlar giderken. Ee, ama şimdilik bu videoda bir büyük valize, yani gerçekten çok büyük bir valize kışlıkları dolduracağım. Ee, orta boy bir valize de, orta büyük gibi bir valize de o Tekirdağ'da kalışımda giyeceklerimi ayarlayacağım. Valiz işi bittikten sonra Neva ile buluşup S R döner söyleyeceğiz. Sonra yemekten sonra bir duş alırım, bulaşık yıkarım. Sonra da artık çıkarız. Ee, saat şu anda iki kırk yedi, üçe çeyrek var neredeyse. Çok hızlı olmamız <laughs> gerekiyor. Şimdi ben valizleri falan çıkartacağım. Sizi de içeride güzel bir yere koyacağım. Çünkü kışlıklarım şey yatağın altında hurçlarda duruyor. Orada daha kolay olur diye düşünüyorum. O zaman e, şimdi ben eşyaları ayarlayayım. Sizi de oraya götüreyim. Valizimiz bu. Şimdi bunun içinde sanıyorum ki diğer valiz de var. Bu da dediğim gibi giderken kendi eşyalarım olacak. Şimdi buna dediğim gibi aşağıdan çıkartıp çıkartıp tek tek koyacağım. Böyle bir de mini bir setup yapalım. Bu arada dışarıda da hava o kadar kötü ki yağmur yağacak sanıyorum ki. Neyse ki perdeler merdeler her şey kapalı. Burada Spotify yok mu ya? Devam edebilmek için müziğe ihtiyacım var. Spotify indiriyorum. Spotify'da evde valiz hazırlarken son ses zıplayıp dans etmelik diye bir playlist buldum. Şimdi bunu dinleyeceğiz. O orada çalsın. Arkadaşlar hurçlarım da bu arada böyle, yani küçük hurçlar falan da değil. Kimselere yenilmezdim demek. Ya mesela bunu çok seviyorum, tamam mı? Ama bir türlü olmadı. Neyse. Kışın bakayım. Başımda ele geçirildim, ben tarafından dize getirildim. Ya bunu da çok seviyorum ama bu yırtılmış biliyor musunuz ya? O kadar üzüldüm ki. Neyse bunu da götüreceğim eve. Belki yama falan yapılır. Yüzünü görmekten çok sıkıldım. Nereye gitsem peşimde. Üf üf sıktın artık sabrımı taşırdın artık sakız gibi yapıştın tadımı kaçırdın. Üf yeter. Üf Yok. Aşk. E, büyük ihtimalle seneye bunu dolabımdan çıkartacağım. Çünkü hem çok eski duruyor artık ve e, örgüleri eskimiş duruyor. Ama şu an <laughs> hiçbir şey olmadığı için onu eve götürürüm. E, bu arada bir hurcu bitirmiş oldum böylece. Next. Bunda ne var bilmiyorum. Bakacağız. Hmm, burada da bir şeyler var. Şimdi burada şortlar var. Şortlar dursun. Bunu götüreceğim. Böyle mi sevdin sen? Yanıyorum, yıkılıyor. Aşkına isyan. Bunun kalanında montlar ve atkılar, atkım var. Yani burada çoğunluğu şey, uf, çok var. Yanıyorum yangınlar. <laughs> Çok varmış. Bu gece galiba o sweatshirt'ümü giyeceğim. Ya var ya burada o kadar kalın şeyler var ki. Ben şimdi e, o dev valizi hazırlamayı bitirdim. Onu hallettim. Onda bir sıkıntı yok. Sonra orada çok acıktım. Neva'ya yazdım. Hemen beraber aşağıda yemek yedik. Ama o ara depolamam da olduğu için Neva'ya falan hiçbir şey çekemedim. Ee, sonra şöyle bir şey oldu. Ben valize sığmayanların hepsini bir hurca doldurdum. Sonra dedim ki hazır ona başlamışken kışlıklar açısından dolabımdaki böyle kabandır vesaire falan kışlıkları da başka bir hurca koyayım ki annemler geldiği zaman beni buraya getirmeye direkt onları hurçla vereyim dedim. <laughs> Ben e, duştan çıktım. Çünkü şöyle bir planlama yaptım kafamda. Duş kesin almam gerekiyordu artık yani. Çünkü kendimi çok pis hissediyordum. Geriye sadece cilt bakım ürünlerimi toplayıp çantama koyacağım. E, bilgisayar çantası yapacağım. Bir de bulaşık yıkayacağım. Bunlar yani max bir saatimi falan alır. E, ve iki saatim var çıkmak için. O yüzden dedim ki en azından duş çıkmış olsun aradan. Çünkü gerçekten yorulmuştum <laughs> ve hiçbir şey yapasım yoktu. Şimdi hemen cilt bakımı yapacağım. E, ondan sonra saçlarım biraz havluda nemini alıncaya kadar da çanta kısımlarını halledeceğim. Sonra saçlarımı tarayacağım. Sonra bulaşık yıkayacağım ve sonra hazırız. E, e, şimdi ben sizi hızlandırayım ve beraber hızlanmış bir şekilde cilt bakımı yapalım. Sonra da çantalara geçeriz. E, saçlarımı taramak için bunu kullanıyorum.
Arkadaşlar şimdi saçlarımı falan taradım. Onlar hafiften böyle kendi kendine kuruyana kadar e, ben de şeyi ayarlayacağım şimdi. İşte takıdır, parfümdür, bilgisayar çantası falan filan. Bilgisayar, tabletim. Finallerim olduğu için edebiyat okumaları, to do listem. Okumayacağımı bildiğim halde aldığım kitabım. Özel ders defterlerim, mouse, bilgisayarın şarj aleti. Normalde almıyorum ama annemin bilgisayarıyla uyumlu. Ama sürekli bir kaos çıkıyor işte. Sen niye getirmedin, ne oldu falan. Tırnak makası falan. Ne olur ne olmaz diye minik kameram. Ne zaman fotoğraf çekeceğimiz asla belli olmaz. Şarj aletlerini bu arada en son koyacağım. Şimdi buraya bir de takıları alacağım. Bir gümüş, bir gold. Parfüm alacağım. Biz hazırlandık. Şimdi Neva'yla buluştuk. Ee, şöyle bir valiz silsilesi. Üç valiz, bir dev, iki büyük valiz. Ee, taksici bakalım bizi nasıl alacak. Öyle şimdi onu bekliyoruz. Sonra Aşti'ye gideceğiz. Otobüsümüz de on birde. Saat Saat ona beş var imiş.
Ona beş var.
Öyle yani beklemedeyiz.